Zeliş, Endonezya'ya bir daha ne zaman gidiyorsun? Bir çay var orada, bir çay kaşığı demliyorsun, bir çaydanlık çıkıyor. Acayip güzel. Gelirken ondan getir, olur mu?
Bir daha asla Endonezya'ya gitmeyeceğim Abduş.
Deli misin Zeliş sen? Paraya ihtiyacın yok mu? Dünyanın en kolay işi. Bir uçağa biniyorsun, ekstrayı bir günde indiriyorsun cebe. Yani takı takabilsem ben giderim de yanlış anlaşılır.
Dur ben bakarım. Ha Mesut?
Ne haber Zeliş?
İyi.
Oltan Bey bunları göndermişti.
Ha alayım. Gelsene bir kahve ısmarlayayım.
Yok ya, şantiyede iş çok zaten. Seni de hiç oyalamayayım. Tamam, görüşürüz.
İyi tamam görüşürüz.
Ciddi misin sen?
Ciddiyim Abduş. Bir daha gitmem.
O zaman kendine iş bak. Söyleyeyim, Oltan Bey seni tutmaz. Sana o maaşı kuryelik yaptığın için veriyor.
Akşama kadar biter değil mi?
Tabii tabii.
Tamam.
Ozi.
Ha? Geldin mi? İrfan Usta, planı aynen Mesut'a geçiyorsun. Tamam. Tamam. Ben B bloğa geçiyorum.
Ozi bir dur, bir dur. Benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle. Oğlum ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Oğlum söylesene ne oldu?
Kurye kimmiş biliyor musun?
Ne kuryesi?
Elmaslar be oğlum. Hani Elmas Hanım önce kuryeyi bulun demişti ya.
Ha, elmas meselesi. Kimmiş?
Zeliş.
Ya bir git.
Ozi ben ciddiyim.
Süper şaka kardeşim, sağ ol. İşten sonra hatırlat bir güleyim.
Ozan. Ya ben ciddiyim. Abduş'un ağzından duydum.
Ne duydun?
Oltan'ın yanına gittim ya bugün otele.
Hı.
Abduş'la Zeliş konuşuyorlardı. Kapı da aralıktı. Abduş dedi ki uçağa biniyorsun, ekstrayı cebine indiriyorsun dedi. Takı takabilsem ben giderdim dedi.
Bu mu? Yani bu kadar mı duydun? Bu kadarını mı duydun?
Ya bu da yani...
Zeliş'in kuryelik yaptığı sonucuna nasıl vardın?
Ozan sen iyi misin ya? Adam uçağa biniyorsun dedi. Takı takabilsem ben giderdim dedi.
Oğlum senin derdin ne ya? Ha? Sen kıskanıyor musun bizi?
Ne? Sen ne diyorsun ya? Ben seni niye kıskanayım oğlum? Sen kafayı mı yedin?
Sen kafayı yemişsin. Duymuşsun orada 3 tane kelime. Faturayı hemen kesmişsin Zeliş'e. Gelmişsin bir de bana burada bunu anlatıyorsun.
Ben uyduruyorum yani, öyle mi?
Yanlış yorumluyorsun. Zeliş'i suçlamak için çarpıtıyorsun.
Ozan, Ozan sen iyi değilsin ya. Oğlum, oğlum ben böyle bir şey neden yapayım?
Ayrılmamızı istiyorsun çünkü. Ya hem sen niye bu kadar karşısın Zeliş'e?
Sen hakikaten kafayı yemişsin abi. Senin ayarların şaşmış. Ulan bunca yıllık arkadaşlığımızda benim seni kıskandığım tek bir şey oldu mu? Tek bir konu.
Sen Zeliş'e takıksın ama. Yeşim'in kuzeni olduğunu öğrendiğimizden beri Zeliş aşağı Zeliş yukarı. Sürekli bana Zeliş'le alakalı bir şey söylüyorsun.
Söyle. Söyle söyle. Ben yakışıklıyım, sen değilsin de. Senin Zeliş gibi bir sevgilin yok, o yüzden beni kıskanıyorsun de. Bunlar geçiyor aklından değil mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Ya bırak. Bir arkadaş ancak bu kadar kötü düşünebilir, bu kadar fesat olabilir. Arkadaşım falan değilsin bundan sonra benim. Tamam mı? O seni kurye sevgilinle de sana bol şans.
Sen de bir düşün. Bu tavırlarını bir gözden geçir.
Mesut, özür dilerim. Haklıymışsın kardeşim. Özür dilerim.
Ya git.
Hayvanım oğlum ben. Gerçekten bak. Hayvanım.
Ozan git dedim. Git.
Biteyim oğlum. Yıkıldım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Onu o lafları etmeden düşünecektin.
Oğlum dur, dur, Mesut, dur, dur. Bir dur. Sana inandım aslında. Zeliş'in hakkında söylediklerinin doğru olduğuna inandım. Ama inanmak istemedim işte. Zeliş'in Oltan'ın kuryesi olduğunu bilmek çok canımı acıttı. Çok ağrıma gitti. Acısını da senden çıkardım. Affet beni. Oğlum biz kardeşiz ya. Arkadaştan öteyiz. Öyle değil mi? Kardeşler arasında olur böyle şeyler. Özür dilerim.
Ozan? Ne yapıyorsun? Niye karanlıkta oturuyorsun? Ozan.
Malezya var. Kosova. İsviçre. Değişik rotalar. Bayağı gezmişsin Zeliş. Yani buralar pek turizm rotası değil ama epey dolaşmışsın. Ben yana yakıla ararken Oltan'ın kuryesi burnumun dibindeymiş meğer. Çok güldün mü?
Sana arabada şu kuryeyi bulmama yardım et, gözünü dört aç dediğimde aptal diye alay ettin mi benimle? Ha? Ya senin saflığını içim acıyordu benim ya. Oltan Bey çok iyi bir insan dediğinde ben kahroluyordum. Bu ne kadar iyi bir kız ya. Oltan'ın nasıl bir adam olduğunu bilmiyor diyordum ama gel gör ki saf olan benmişim. Sana inanmak benim gerizekalılığımmış. Niye Zeliş? Ha? Niye Zeliş? Niye? Ne uğruna, ne karşılığında? Ya düşünüyorum, tamam mı? Düşünüyorum. Hayatına şöyle bir bakıyorum ya. Lüks araban yok. Boğaz manzaralı bir evin de yok. Banka hesabında milyonların var mı bilmiyorum tabii de niye Zeliş? Bu adam ne dedi de seni bu pis işlerine dahil etti? Ha? Video mu var elinde? Ha? Sana şantaj mı yapıyor? Ha? Neden? Neden o zaman? Ya bir şey söyle, çıldıracağım. Neden girdin bu işe?
Annem yüzünden.
Annen yüzünden.
Annemin borçları yüzünden.
Benim bildiğim anneler evlatları yüzünden zora girer.
Abuk subuk adamlara borçlandı. Antalya'dan niye apar topar kaçtı sanıyorsun? Gırtlağına kadar borçlu. Ödüyorum ödüyorum bitmiyor Ozan.
Kime borçlu? Ne demek abuk subuk adamlar? Kim bu adamlar?
Gelsene 2 dakika otur. Ha?
Zeliş bırak.
2 dakika otur lütfen.
Tamam, tamam, tamam.
Anlatacağım. Gel. Annemin Antalya'da bir çeyiz dükkanı vardı. Çok kazanmıyordu ama iyiydi. Bir şekilde geçiniyordu yani. Sonra birileri gelmiş, aklına girmişler. Gel bizimle kaçak petrol işine gir. Son model arabalar alırsın, villalar alırsın, çok zengin olursun demişler. O da inanmış. Adamlar bir sürü dümen çevirip parayı vurup toz olmuşlar. Bütün borç, harç, her şey annemin üstüne kaldı. Dükkanını kaybetti. Birikmiş parasını kaybetti. Sonra ödeyemeyince de tehditler başladı tabii.
İşte o dönem Oltan Bey bir iş var dedi.
Sen de tamam mı dedin hemen? Senin kuryen olurum mu dedin?
Ozan ne yapsaydım? Kadın tehlikedeydi, onu terk edemezdim. Senin açgözlülüğün yüzünden oldu, ne halin varsa gör diyemezdim kadına. Ben bayılıyor muyum sence üstümde milyon dolarlık elmaslarla saçma sapan ülkelere gitmeye? Pasaporttan geçerken polis anlayacak diye ölüyorum korkudan. Üzerimde bir tane taş eksik çıksa hiç düşünmeden beni öldürüp denize atacak adamların karşısında ayakta durmaya çalışıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Benden ayrılmak istiyorsan anlarım Ozan. Kahrolurum. Yıkılırım ama anlarım. Hayatında benim gibi birisi olsun istemiyorsan
Bizde tam tersi oldu. Benim açgözlülüğüm yüzünden oldu. Katil oldum sandım. Her gün vicdan azabı çektim. Kaan'ı öldürdüğümü sanıyordum. Meğer Kaan yaşıyormuş. Öldürmemişim. Bu kadar olsa gene iyiydi. Benim aptallığım der geçerdim. Yani bunu diyecek duruma geldim. Bir de üstüne bu adam 20 bin kişinin hakkına çöktü. Benim annemi mesleğinden etti. O Oltan Kaşifoğlu böyle bir adam işte. Benim bu adamın bir açığını yakalayıp bu adamı hapse attırmam şart. Bir şey yakalamam gerekiyor. Zaten o yüzden ben bu adamın yanında çalışıyorum, anladın mı? Bir şey bulmam lazım. Ama yok. Yok. Aylardır arıyorum, hiçbir şey yok.
beni de tehdit ediyor.
Nasıl?
Bir keresinde ben kuryelik yapmak istemiyorum artık dedim. Üstü kapalı seni işten atarım dedi bana. Bununla kalacağını bilsem kendim çıkarım işten ama kalmaz. Haklısın, bir şey bulmamız lazım.
Bulmaması.
Evet, bulmamız.
Sen de mi varsın?
Tabii ki varım Ozan. Ben bu beladan kurtulmak istiyorum. Ne yapabilirim? Sen onu söyle bana.
Oltan şerefsizinin yasa dışı işleriyle alakalı bir delil falan bulmamız lazım. Tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama artık bir şey bulmamız şart.
Ya, bulabilirim. Kurye olarak gittiğim ülkelerdeki insanların isimlerini biliyorum. O isimlerden yola çıkarak hesaplarına ulaşabilirim. Oltan Bey'in bilgisayarında vardır. Ya bütün para transferlerini kendi yapar, bilgisayarına bakabilirim.
Olmaz, olmaz Zeliş. Böyle bir şey olmaz. Bu çok tehlikeli, olmaz.
Ya bir şey olmaz, bana çok güveniyor.
Zeliş, yakalanırsan bu adam senin hayatını karartır.
Evet, yani tehlikeli bir adam ama ben de senin kadar mecburum buna Ozan. Hayatımın sonuna kadar bu adamın kuryesi olmak istemiyorum ben.
Zeliş.